Çok güzel oldu. Kim kesti?
Anne.
Dön bir de arkandan görelim. Çok tatlı oldu. Uçları çünkü kırıktı.
Evet.
Ölü saçtı. Uçlarını aldık.
Şöyleydi arkadaşlar. Bak şöyleydi. Bunları şöyle.
Evet, uçlarından aldık. Şimdi daha güzel oldu. Nereye gidiyoruz biz bugün seninle?
Spora.
Evet, spora gidiyoruz.
Üstüme bak.
Çünkü pazartesi yüzme, salı günü yüzmeye gidiyorsun.
Bak arkadaşlar.
Tahlillerimiz var.
2 gün kaldı.
2 günün kaldı yüzmeye.
Buraya da yatacağız. Sen de burada. Anne burada yatacak mı?
Yüzme dersin başlayacak.
Burada yatacak mı?
Evet, 2 tane yatacaksın. Ondan sonra yüzmeye gideceksin.
Hayır anne, burada yatacağız mı?
Bugün yatacaksın. Yarın da yatacaksın. Sonra yüzme.
Anne, o zaman burada yüzmem var olacak.
2 tane yatacaksın.
Anne içine anne sen yatınca bunu burada yatacağız. Sonra bunu da atacağız.
O günü yüzme dersim var. Az kaldı. Bugün tahlillerini yapacağız. Ondan sonra yüzme.
Yine yapacağız mı?
İğne mi? Yok. Kan şeyine bakacaklar.
Kanlı mı?
İdrarla kan.
Kanlı mı alacaklar?
Yok. Hani bir kere böyle makineleri şey yapmışlar da aynı öyle yapacaklar.
Yes.
Tamam hadi hazırlanalım, çıkalım geç kalmadan o zaman. Hadi kalk bakalım.
Anne başörtünü niye yapmadın?
Tamam kalk hadi.
Hoppala!
Hop uçuyoruz. Bir anda kendimizi dön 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 dön. Bir anda spor salonunda bulacağız kendimizi. Dönüyoruz dönüyoruz dönüyoruz. Ve
Geldim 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 geldim. Geldim şimdi.
tamam şimdi hadi tahlilleri yapalım. Şimdi tahlillerini vereceğiz. Yüzme için. Tamam mı? Elleme, bekleyelim.
Şeye bak.
Benim kızım yüzmeye gidecekmiş.
Çarptı.
Buraya anneciğim. Otur şimdi. Benim kızım çok akıllı ya. Ablası çok akıllı benim kızım.
Hani yine
<laughs> Ama tahlilini, öbür tahlilini verdiğimiz için şey yapmayacak hadi.
Evet, uzatabilirsin bana. Aferin.
Benim kızım akıllı, yarın değil evvelsi gün yüzecek. Hiç ağlamıyor.
Kocaman havuza gireceksin. Elini şimdi yumruk yap bakalım.
Evet. Buse hocasını istiyormuş benim kızım.
Bakalım yumruğuna.
Evet. Kolumuzu ama çekmek yok, anlaştık mı Elif?
Abinle babana göstereyim bu videoyu da onlar utansın kendilerinden.
Abin ağladı biliyor musun?
Abin de geldi perşembe günü buraya.
Evet, abin ağladı.
Benim kızım ağlamıyor ablası.
Oy başım iyice gergin. Sana aferin. Ben sana şimdi derin nefes al diyeceğim.
Yapacaksın Elif. İçine nefes al.
Hadi derin nefes al.
Karnını şişir. Tamam.
Aferin.
Ağlamayan kız yaptılar.
Bastırabilirsin. Yumruğunu da aç.
Aç elini. Kızım bana bak, ağlamadın. Elif hiç ağlamadın anneciğim. Çok akıllı.
Elif çünkü çok güçlü. Büyüdü artık.
Evet. Tut bu elini. Acıdı mı azıcık? Tamam, bitti bu kadar.
Minnacık acıyabilir.
Hadi. Ha? Hadi.
Yürümek istiyorum ben şimdi.
Şimdi olmaz, gel hadi. Hadi gel gel gel.
Araba.
Hop, eve geldik.
Evet arkadaşlar, bir de kalemlik de aldım.
Boya kalemleri aldık.
İçini açacağım.
Bugün bayağı bir şey yaptık.
İçini açacağım. Bayağı bir şey. Hani sadece bir tane bir şey aldım. İçini açayım.
İyi.
İçini açayım mı?
Aç. Dökme. Gel buraya, çevir. Getir.
Yapacağım.
Gel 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 gel. Evet, renk renk boya kalemleri. Neyse hadi arkadaşlar veda edelim Elif. Bugün bayağı bir yoruldun. Kan kaybettin. Hadi.
Kan kaybetmedim arkadaşlar.
Kanını verdik.
Kan kaybettim ama bakın morardı yer.
Hiç ağlamadı. Evet. Hadi veda edelim arkadaşlar. İnşallah.
Bye bye.
Beni izlemeyi unutmayın de. Abone ol de.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, aşağıdaki şey basmayı.
Elif ortada yok. Kayboldu arkadaşlar tekrardan. Geldi.